Değerli arkadaşlar, biz burada kamuoyunu bilgilendirmek istiyoruz. Biz halkın iradesiyle seçilmiş var maalesef. Siz de gördünüz, işkenceyle, sindirmeyle halkın sesini susturmak istiyorlar. Bakınız, bu ülkenin çözüme ve demokratik bir barışa ihtiyacı vardır. Bu ülkenin huzura ihtiyacı vardır. Ama ülkeyi, ülkeyi bir maganda ülke haline getirdiler. İçişleri Bakanı'na bakıyorsunuz, tecavüzcülerle, katillerle, mafyayla, kadın katilleriyle her gün poz vermektedir. Her gün fotoğraf çekmektedir. Ama burada partimize ve halkımıza büyük bir tecrit uygulanmaktadır. Biz elbet tüm sorunların çözümünün diyalog ve demokratik yol yöntemlerle olmasından yanayız. yirmi dört yıl önce dokuz Ekim'de uluslararası bir komployla Türkiye halkları birbirine düşürülmeye çalışıldı. O dönemin başbakanı Ecevit bile Sayın Öcalan'ın ne için Türkiye'ye teslim edildiğini bilmiyorum dedi. Biz işte bu noktada bu ülkeye barış gelmesi için, bu ülkeye istikrar gelmesi için, bu ülkenin ekonomik sorunları, siyasal, toplumsal sorunların çözümü için diyaloğa adres gösteriyoruz. En iyi diyalog, en kötü diyalog, en kötü barış, en kötüsü en iyi savaştan iyidir. İşte biz bu komployu, bu tecrit siyasetini kabul etmiyoruz. Yaklaşık on sekiz aydır Sayın Öcalan'la ne ailesi ne avukatları görüş yapamakta, yapamamaktadırlar. Önünde büyük bir engel vardır. Uygulayın. Anayasasını uygulayın. Çözüm diyalog zeminindedir. Çözüm barıştadır. Ama tecritle, baskıyla, zulümle halkımıza ve partimize geri adım attıramayacaklar. Biz meşru bir zemindeyiz. Biz yasal bir zemindeyiz. Bir an önce bu tecritin kırılması gerekiyor. İmralı'da bulunanlar, başta Sayın Öcalan'la görüşmenin gerçekleşmesi gerekiyor. iki bin on üç ve on beş yıllarında gerçekleştirilen çözüm sürecine artık dönülmesi gerekiyor. Öldürmekle, Savaşla bunu başaramayacaklar. Biz, biz her koşulda açıklamamızı yapacağız. Biz her yerde sözümüzü kuracağız. Diyoruz. Bugün halkımız, halkımızla birlikte de bunu dile getiriyoruz. Bir an önce uluslararası bu tecrit gerekiyor. Sayın Abdullah Öcalan'la görüşme gerçekleştirilmesi gerekiyor. Halkımızı ve kamuoyunu bu şekilde bilgilendiriyoruz. Çetelere ve mafyalara karşı da mücadele edeceğiz. Bu nettir. Faşizme karşı mücadele edeceğiz. Halka hizmet etmeyen, A K P'ye hizmet eden bu teşkilatın da yapılandırmasına rol oynayacağız. Saygılar ve sevgiler.